Hurafeler, nazar, muska ve uğur inancı, hadislerdeki rivayetler. Nazar haktır. İnsanı mezara, deveyi kazana sokar. Buhari, Tıp 36. Kim muska takarsa Allah'a şirk koşmuştur. Ahmed bin Hanbel, Müsned 4. cilt. Resulullah Hasan ve Hüseyin'e şu sözlerle muska yapardı: Sizi her türlü şeytandan ve nazardan Allah'a sığınarak korurum. Buhari, Enbiya 10. Bu rivayetler birbiriyle çelişir. Bir yanda muska yasaklanır, diğer yanda peygamberin bizzat muska yaptığı iddia edilir. Ayrıca nazar hadisi, bakışın ölüm getirdiği gibi batıl bir inancı meşrulaştırır. Kur'an'ın söylediği, Kur'an, nazara veya muskanın gücüne metafizik bir etki atfetmez. Kalem 51. O kafirler zikri işittiklerinde neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi. Bu ayet mecazi bir ifadedir. Öldürücü bakış diye bir büyü gücü anlatmaz. En'am 17. Allah sana bir sıkıntı verirse onu ondan başkası gideremez. Bu, muskanın ya da boncuğun hiçbir gücünün olmadığını ispat eder. Kur'an insanın korunması için dua ve Allah'a sığınmayı öğretir. Felak Suresi. De ki sığınırım sabahın Rabbine, yarattığı şeylerin şerrinden. Bu sure nazardan, büyüden, hasetten korunmanın yolunu dua olarak gösterir, eşya takmayı değil. Sorun nerede? Hadislerdeki çelişkiler insanları ikiye bölüyor. Bir grup muska haramdır diyor, diğer grup peygamber muska yaptı diyor. Nazar korkusu öyle büyüyor ki insanlar başarıyı saklıyor, hayatı kıskanç bakışlardan korumaya çalışıyor. Uğur uğursuzluk inancı yayılıyor. Kara kedi, gece tırnak kesmek, cuma günü şu olursa bu olur gibi yüzlerce batıl inanış dinde yer buluyor. Kur'an bu tür korku zincirlerini kırar ve insanı sadece Allah'a bağlar. Tevbe 31. Onlar hahamlarını ve rahiplerini Allah'tan başka Rabler edindiler. Muska, nazar boncuğu, falcı gibi aracılar aslında bir çeşit küçük Rab haline gelir. Bu da gizli şirktir. Kur'an merkezli çözüm, korunma yolu dua, takva ve sabırdır. Müşrikçe tılsımlar, muska ve nazarlık yerine Allah'a sığınmak gerekir. Felak ve Nas sureleri bize gerçek korunma duasını öğretir. Nas suresi 4-5, İnsanların Rabbine sığınırım, vesvese veren sinsi şeytanın şerrinden. Son mesaj, muska, nazar boncuğu, uğur objeleri, hepsi insanın kalbini Allah'tan uzaklaştıran araçlardır. Kur'an, bu korku kültürünü reddeder ve bizi özgürleştirir. Koruyan yalnız Allah'tır, eşyalar değil.